Gül cemallerinize aşk ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten seksen beş yıl bu soykırımın üzerinden geçmesine rağmen resmi olarak devletin hiçbir adım atmaması, yüzleşmeye yanaşmaması, e, bu bize şunu gösteriyor. Diyor ki e, yani bu devlet demokratik bir devlet değil, insan haklarına saygılı değil. Hala e, kendileri birebir işin içinde olmasa bile şu günkü siyasetçiler bile bununla yüzleşmeye yaklaşmıyorlar. Fakat biz acılarımızı e, unutmamak ve unutturmamak adına nasıl ki iki bin on iki yılında Konfederasyonumuzun genel kurulunda Dersim bir soykırımıdır diye e, karar alındıysa bu karara bağlı kalarak Dersim soykırımını, e, orada kaybettiklerimizi, orada yaşananları tekrar e, anımsamak adına ve şehitlerimize e, birer gülbenkle onları yad etmek adına N R W A B F Bölge Yönetimi olarak bir etkinlik, anma etkinliği düzenledik. Onun içinde kendine insanım diyen, gerçekten insandan yana, doğadan yana, evre, e, evrendeki bütün canlı var, canlı cansız cümle varlıklara saygısı olan ve onları seven, onlarla mutlaka bu dünyada birlikte olacağına inanan herkesi bu anma etkinliğine davet ediyoruz. Bizim bu etkinliğimiz öncelikle inancımıza ve kimliğimize yönelik olan bu soykırım katliamını e, tekrar kendi insanlarımızla e, hatırlamaları açısından e, bu etkinliği buluşturacağız. O boyutuyla bütün canları, özellikle inancımızı ve kimliğimizi özgürce yaşayabilmeden yana tavır geliştiren, itiraz kültürü geliştiren bütün canlarımızı ve dostlarımızı bu anma etkinliğine yedi Mayıs'taki Köln Cemevi'nde Alpenrosenweg altı numarada Seeberg'de e, buraya bekliyoruz. En azından e, acılarımızı e, başkalarına da duya, duyurabilmek açısından bu çok önemli. Aşk ile diyorum. Görüşmek üzere diyorum.